Sence sınırı kim çizer? Sanat mı yoksa sevdiğin insanların bakışı mı? Bu soruyu aklında tut, çünkü birazdan göreceğin sahne tam da bu çizginin üstünde duruyor. Deniz rüzgarı camlara vuruyordu ve afişler her köşede dalgalanıyordu. Kalabalık bir sergi salonunda ışıklar yandı ve telefon ekranları aynı anda parladı. İlk videonun perdesi açıldı ve bir evin mutfağı duvara yansıtıldı. Geceydi ve bir ailenin fısıltıları duyulur gibiydi. İzleyenler nefesini tuttu ve kimse gözünü kırpmadı. Çünkü bu sahne bir tablo değildi ve bir performans da değildi. Bu sahne bir evin kalbiydi ve orada ekmek kırıntıları duruyordu. Bu kalabalığın ortasında bir kadın taş kesildi ve sesi boğazında düğümlendi. O kadın adı Leyla olan biriydi ve bu mutfak onun eviydi. Bu videoyu açan kişi ise kocasıydı ve adı Aras olan ünlü bir ressamdı. Salondaki uğultu büyüdü ve kimisi hayranlıkla mırıldandı. Kimisi ise şaşkınlıkla başını salladı ve gözlerini devirdi. İçimizden biri fısıldadı ve dedi ki, bu gerçekse daha değerli olmalı. Tam da burada bir çizgi titredi ve iki tarafa gerildi. Sanatın özgürlüğü bir tarafta parladı ve diğer tarafta ise rızanın haklı ağırlığı durdu. Evet arkadaşım, bu akşam böyle bir çizgiyi konuşacağız. Çünkü çizgiye dikkat etmeyince her şey kırılabiliyor. Ve kırılan şey çoğu zaman en çok sevdiğin şey oluyor. Aras o gece alkışlar arasında gülümsedi. O gülümsemenin altında yorgun bir adam vardı. O adam geceleri boş bir tuvale bakarken nefesi daralan biriydi. O yüzden kalbi gerçek hayata tutunmak istiyordu. O kalp kolay yolu seçti ve en yakında duran hayata el uzattı. O yakın hayat evi ve ailesiydi ve bu çok kolay bir kaynaktı. Leyla bunu o an anladı ve yüzüne soğuk bir rüzgar çarptı. Mina ise genç bir kızdı ve babasının eserlerinde büyümüş biriydi. O kız o gece duvardaki görüntüde kendi pijamasını tanıdı. Salon alkışladı ve birkaç kişi gözyaşını sildi. Kimisi bunu cesur bir hamle sandı ve büyük sözler kurdu. Kimisi bunu sınırı aşan bir gösteri gördü ve yüzünü çevirdi. Menajer ise arka tarafta telefonuna bakıyordu. Gözlerinde yanan tek şey sayıların yükselişiydi. Çünkü eskiden kalabalık bir galeriyi kurtaran şey güzel çerçevelerdi. Şimdi ise bir videonun trend sayfasına düşmesiydi. Ben sana bu hikayeyi sakince anlatacağım. Çünkü bu hikaye yalnız o geceye ait değil. Bu hikaye bazen bizim evimize de yakın. Hepimizin cebinde kamera var ve hepimizin aklında görünme isteği var.
Ve bazen görünmek için sevdiğimizden bir parçayı koparıyoruz. Buralarda dikkat etmek gerekiyor ve işte ders de burada başlıyor. Ama önce olayları sırasına değil, ritmine göre izleyeceğiz. Çünkü bazen kalp ritimden öğrenir ve akıl sonra yazıya döker. O gece Aras sahnenin önünde durdu ve elini havaya kaldırdı.
Gerçeğin güzelliği izin istemez.
Bu cümle salonda yankılandı ve bazı yüzler parladı. Fakat bu cümle Leyla'nın göğsünde ağır bir taş gibi durdu.
Güzellik rıza olmadan yalnızca kırılganlığı büyütür.
O an kameralar bir anlık sessizliğin fotoğrafını çekti. Bir izleyici hafifçe gülümsedi ve bunu performansın bir parçası sandı. Oysa bu sıradan bir tartışma değildi ve bu an bir evin eşiğiydi. Sonra salonun ardındaki küçük büroda bir çekmece açıldı. Leyla orada bir dosya buldu ve gözleri hızla satırları izledi. Dosyada ön anlaşmalar vardı ve tarihleri daha eskiydi. Görüntüler paketlenmişti ve başlıkları bile hazırdı. Demek ki bu akşam bir sürpriz değildi ve bu akşam bir planın parçasıydı. Leyla çekmeceyi kapattı ve nefesini düzenledi. O an iki yol vardı ve ikisi de zordu. Ya sessiz kalacaksın ve evini duvara asılı bir sergi nesnesi yapacaksın. Ya da konuşacaksın ve kalabalığın önünde bir çizgi çekeceksin. Çoğumuz böyle anlarda susar ve fırtınanın geçmesini bekleriz. Ama o gece biri sustu ve biri konuştu. Konuşan kişi önce genç bir sesti ve o ses Mina'nın sesiydi.
Bence bu sahne doğal değil ve bu sahne kurgulanmış bir kesit.
Mina telefonundaki kısa bir videoyu paylaştı. O videoda babasının çekim öncesi hazırlığını görüyorduk. Işıklar ayarlanıyor ve açılar prova ediliyordu. Bir gülümseme işaret ediliyor ve bir hareket tekrar tekrar isteniyordu. Paylaşım kısa sürede yayılınca salonda bir kıpırdanma oldu. Birileri utanarak başını eğdi ve birileri alkışladı. Menajer o sırada bir hesap makinesi gibi hızlı düşünüyordu.
Kontrolü kaybetme ve mesajı çevir, özgürlük vurgusuna yüklen.
Böyle zamanlarda kelimeler kalkan gibi kullanılır. Kalkan ağırsa bazen vurduğun kişiyi daha çok acıtır. Aras sahneye tekrar çıktı ve sesi titremedi.
Ben sahiciliği savunuyorum ve bunun için risk alıyorum.
Cümle güçlüydü ama zemini zayıftı. Çünkü sahicilik izni yok sayınca kendi ağırlığı altında ezilir.
Leyla sahnenin kenarında durdu ve gözleri netti.
Sahici olan şey rıza ile başlar ve rıza bitince sahicilik biter.
Bu cümle sade ve keskin bir bıçak gibiydi. Kalabalık ikiye ayrıldı ve herkes kendi tarafını seçti. Bu an bir final değildi ve aslında yolculuğun ortasıydı. Çünkü her kırılmanın içinde bir dönüş ihtimali saklıdır. Şimdi küçük döngüler başlasın ve bir ileri bir geri gidelim. Skandal büyüdü ve izlenmeler fırladı. Aras bir özür videosu çekti ve gönül alır gibi konuştu.
Kimseyi incitmek istemedim ve tek niyetim sınırları sorgulamaktı.
Bu cümle bir süre işe yaradı ve birkaç yorum yumuşadı. Ama arşiv odasında duran klasör hala yerindeydi. O klasörün üstünde yazan etiket çok netti. Etikette aile yazıyordu ve yanında ham madde yazıyordu. Bu ifadeyi duyduğunda içindeki bir şey sendeledi. Çünkü sevgi ham madde değildir ve sevgi bir atölye malzemesi değildir. Leyla bir gece arşive girdi ve bilgisayara bağlanan diski açtı. Dosya adları kalp kırar gibi okunuyordu. Tartışma ve ağlama ve susuş gibi başlıklar görünüyordu. O anda Leyla kendi sınırını gördü ve sırtını dikleştirdi.
Ben bir çerçeve değilim ve benim rızam olmadan hiçbir görüntü eser olamaz.
Bu ses evin duvarlarına çarptı ve sakin bir güç doğurdu. İnsanlar böyle cümleleri hafife alır ama bu cümle bir eşiği kapatır. Aras stüdyoda tek başına kaldı ve boş tuvale baktı. Bu boşluk bir aynaya dönüştü ve kendi nefesini duydu. Onun içindeki korku nihayet ismini söyledi.
Korkarım ve boşluktan korkarım ve görünmez olmaktan korkarım.
Bak, işte bu cümle çok önemli ve bu cümle birçok insanın cümlesidir. Çünkü hepimiz bir gün görünmez olmaktan korkarız. O yüzden bazıları yüksek sesle konuşur ve bazıları sürekli paylaşır. Ama görünür olmak için sevdiğini harcamak sonunda yalnızlık üretir. Solo alkış sesi kalır ve evdeki sandalye boşalır. Menajer hesap yaparken başka bir plan kurdu.
Final gecesine büyük bir parça koy ve gürültüyü bastır.
Böylece boş tuval fikri masaya geldi. Tuvalin adı boş olacaktı ve imza aile olacak denildi. Bu fikir kulağa modern geldi ve duyuru hızlı yayıldı. Son gece salon doldu ve herkes merakla bekledi. Aras sahneye çıktı ve elini tuvale uzattı.
Boşluk bile hepimize aittir ve bu imza hepimizin imzasıdır.
İşte tam bu anda bir çizgi son kez titredi. Leyla öne ilerledi ve mikrofonu istedi.
İmza rıza ile atılır ve rıza yoksa bu boşluk bile bize ait değildir.
Salon bir an dondu ve sonra ikiye ayrıldı. Kimisi alkışladı ve kimisi yuh dedi. Ama en önemlisi şu oldu ve cümle havada asılı kalmadı. Cümle bir kapı oldu ve bir yol açtı. Aras gözleriyle o kapıyı gördü ve durdu. İçinden iki ses konuştu ve biri korkuydu. Diğeri ise geç kalmamış bir şefkatti ve bu ses çok sakindi.
Yardım isterim ve kendimi düzeltmek isterim ve kapının kapanmasını istemem.
Bu da bir cümledir ve bu cümle evde yankı yapar. Tedaviye başlamak ağır bir adımdır ama doğru bir adımdır. Çünkü bazı fırtınalar akılla değil emekle diner. Ve emek bazen görünmeyen bir ip gibi evi yeniden bağlar. Mina, bu süreçte küçük ama etkili videolar hazırladı.
Mahremiyete saygı bir engel değildir ve saygı yaratıcı gücü artırır.
Bu kısa video beklenmedik bir şekilde ilgi gördü. Çünkü insanlar net ve basit cümleleri sever. Menajer ise bir metin hazırladı ve vitrine astı.
Bu galeride rıza olmadan hiçbir özel görüntü sergilenmez.
Metin ticariydi ama bir düzen getirdi. Gri alan biraz küçüldü ama tamamen kaybolmadı. Dünya böyle bir yerdir ve hiçbir düğme her şeyi tek seferde düzeltmez. Şimdi sana küçük sahneler göstereceğim ve bunlar hızlı döngüler olacak. Bir gün okul çıkışında iki öğrenci fısıldaştı. Biri Mina için acımasız bir laf etti ve öteki güldü. Mina omzunu dikleştirdi ve kısa bir cümle kurdu.
Çekmeden önce sormayı öğrenirsen daha iyi bir insan olursun.
Çocuk sustu ve gözleri yere baktı. Küçük bir taş yerinden oynadı ve o taş bir zinciri serbest bıraktı. Başka bir gün Leyla mutfakta çay koydu. Telefonunu sildi ve tezgaha bıraktı. O an basit bir karar verdi ve kendi kendine söz verdi.
Evimize ait olan şeyler önce bize aittir ve başkasına ait değildir.
Bu cümleyi evde bir yere yazmadı ama kalbine kazıdı. Aras stüdyoda bir tabloya başladı ve tablo kimseyi yakmıyordu. Bu sefer dışarıdan bir taş getirdi ve taşın dokusunu uzun uzun izledi. Evin sesini değil, rüzgarın sesini dinledi ve güneşin izini takip etti. Tuvalde bir sınır çizgisi belirdi ve çizgi canlıydı. Çünkü bu çizgi izne saygı duyuyordu ve bu çizgi kimseyi incitmiyordu. Sergi yeniden açıldığında insanlar aynı soruyla içeri girdi. Sınırı kim çizer ve bu çizgi nerede durur?
Bir köşede küçük bir manifesto vardı ve yazısı sakindi. Orada yazan cümleyi şimdi sana okuyorum ve bu cümle dersin kalbidir. Sanat özgürdür ama en büyük özgürlük rızayı sormaktır. Bu cümle pazarlama cümlesi değildir ve bu cümle bir ev cümlesidir. Bu cümle bir kalp cümlesidir ve bu cümle kapıları açar. Çünkü insan kendini koruyunca üretimi daha temiz olur. Çünkü sevgi korununca söz daha net olur. Çünkü saygı olunca alkış sesi daha anlamlı olur. Şimdi biraz geri saralım ve o ilk geceye bir kez daha bakalım. Kalabalık o mutfak görüntüsüne bakarken herkes bir şey hissetti. Kimisi merak duydu ve kimisi utanma yaşadı. Bazısı içinden şu soruyu sordu ve bu soru çok dürüsttü. Ben olsam ne yapardım ve ben olsam hangi çizgiyi çekerim? İşte bu hikaye bu sorunun etrafında dolaşıyor. Cevap tek değil ama yön aynı yere gidiyor. Rıza kapıdır ve kapı açıkken içerisi güvenli olur. Kapı kapandığında ise dışarıdaki rüzgar içeri dolmaz. Aras bunu geç de olsa anladı ve bunu emekle öğrendi. Leyla bunu hep biliyordu ama bunu söylemek de bir emekti. Mina ise yeni bir dil buldu ve bu dil saygının diliydi. Bu dil ağır kelimeler seçmedi ve bu dil basit kalmayı seçti. Basit olmak küçülmek değildir ve basit olmak güçlenmektir. Çünkü anlaşılır olan şey kök salar ve unutulmaz. Şimdi sana birkaç küçük an daha vereceğim ve bunlar hafif ama etkili anlar olacak. Bir akşamüstü Leyla balkonda çamaşırları topladı. Telefona bir bildirim geldi ve yeni bir yorum düştü. Yorumu bir yabancı yazmıştı ve şu cümleyi kurmuştu. Emeğinize saygı duyuyorum ve bu söz benim evime de iyi geldi. Leyla gülümsedi ve tepsideki bardağı masaya bıraktı. O gülümseme uzun bir yolun küçük bir ödülüydü. Başka bir gün Aras atölyeden çıktı ve yürüyüşe gitti. Kıyıda dalgaların sesini dinledi ve kimseyi çekmedi. Sonra döndü ve tuvalin önüne geçti. Fırçasını aldı ve yeni bir çizgi attı. O çizgi ilk kez kimseyi incitmedi ve o çizgi bir yasayı hatırlattı. Sevgi bir imzadır ve o imza rızayla atılır. Menajer bir köşede hesap defterini kapattı ve içinden geçirdi.
Bazen daha az gürültü daha uzun sürer.
Bu cümle de doğruydu ve bu cümle de işe yaradı. Çünkü gürültü hızlı büyür ve hızlı söner.
Ama saygı yavaş büyür ve uzun kalır. Hikayemiz burada bitmiyor ve bu güzel. Çünkü gerçek hayat bir kez öğrenilen dersi her gün yeniden ister. Her gün sormayı ister ve her gün dinlemeyi ister. Şimdi hikayenin kahraman yolculuğunu sana kısa ve net olarak yerleştiriyorum. Çağrı aileyi korumaktı ve bu çağrıyı ilk duyan Leyla'ydı. Red, sanata engel olur muyum korkusuydu ve bu korku çok insandı. Mentor anı yaşlı bir küratörün söylediği sade bir sözdü. Büyük eser kimseyi yakmadan da büyür, dedi ve gülümsedi. Sınavlar, şantaj e-postaları, okul dedikoduları ve etiketlerdi. Mağaranın kalbi arşiv odasıydı ve orada en çıplak kelimeler yazıyordu. Ödül gerçeği sakince anlatabilmekti ve bu ödül çok değerliydi. Dönüş Bienal'in final gecesiydi ve mikrofon bir kapıya dönüştü. İksirle dönüş cümlesi ise çok basitti ve bu basitlik onu güçlü yaptı. Sanat özgürdür ama en büyük özgürlük rızayı sormaktır, dendi ve salon nefes aldı. Şimdi ders kısmına geliyoruz ve bunu kısa tutacağım. Çünkü ders kısa olunca kalpte daha iyi kalır. Sevdiğin kişiyi görünür olmak için kullanırsan sonunda kendini görünmez kılarsın. Rıza olmadan paylaşılan her an sevginin dokusunu inceltir. Sınır çizmek sevgiyi küçültmez ve sevgiyi korur. Hayat sahne değildir ve ev sahne arkası değildir. Aile dekor değildir ve çocuklar malzeme değildir. Sanat özgürdür ve özgürlük güçlüdür ama rıza olmadan özgürlük yalnızlığa döner. Şimdi finalde küçük bir ironi koyacağım ve bunu gülümseyerek söyleyeceğim. Bir tuval bazen yalnızca duvardır ve kalp çerçevesizdir. Bir tuval satın alınabilir ama saygı kiralanamaz. Bir video trend olabilir ama güven evde doğar. İşte bu kadar ve şimdi soruyu sana geri veriyorum. Sence sınırı kim çizer ve sen kendi evinde bu çizgiyi nereye koyarsın? Cevabı bana değil, kalbine söyle ve sonra küçük bir adım at. Şimdi kapanışa geçiyorum ve sana dostça birkaç söz bırakıyorum. Buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim ve yanında olduğun için minnettarım. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa lütfen bir beğeni bırak ve kanala abone ol. Yorumlara kendi çizgini yaz ve hangi cümlede düşündüğünü söyle. Videonun sağ alt köşesindeki kare koda ya da açıklamadaki bağlantıya dokun ve kanala destek olmak istersen desteğini paylaş. Açıklamadaki bağlantılarda bambaşka bir serinin başka hikayeleri de var ve onlara da göz atmanı isterim. Şimdilik burada ayrılıyoruz ve bir sonraki hikayede yine buluşalım.